Herkese merhaba, iyi günler, selamlar. Bu hafta yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu hafta inceleme konuğumuz olan kitap James Clear'dan Atomik Alışkanlıklar adlı kitap. Bu kitap yaklaşık 300 sayfa olan bir kitap. Yurt dışında bestseller listelerinde olan ve bizim de ülkemizde bayağı popüler olan kitaplardan biri. Bu kitabı ben Amazon'da popüler kitapların arasında görmüştüm. Dikkatimi çekip almıştım. Yaklaşık 5-6 aydır da rafımda olgunlaştırıyorum, hepimizin yaptığı gibi. Askerlikten gidip geldikten sonra bir işe başladım ve o iş sürecinde ben eskisi kadar sık kitap okuyamaz hale geldim. Çünkü bir efor sarf etmem gerekiyor işte ve alışma sürecindeki dönemde normalde hayatımda edindiğim hobileri yapamaz hale, iyi alışkanlıklarımı yapamaz hale gelmiştim. O sırada belki dedim bu kitabın bir faydasını görürüm. Aldım raftan, okumaya başladım akşamları. Şimdi kitap size temel olarak aslında adından da anlaşılacağı üzere küçük alışkanlıklar edinmenin nasıl güzel sonuçlar elde edebilmemizi sağladığını anlatıyor. Şimdi şu şekilde, kitabı güzel kılan her bölümünde küçük alışkanlıklarla hayatta bir şeyler başarmış insanların hikayecikleri anlatılıyor. Ve bu kitabı aslında okunabilir kılıyor. Çünkü 300 sayfa boyunca alışkanlıklardan bahsedilmesi insana yorucu ve sıkıcı gelebilir ama yazar bunu orada o kadar güzel çözmüş ki her bölümünde ayrı bir insanın hayat hikayesinden bahsederek ve başarısından bahsederek sizin kitabın sonuna kadar gitmenizi, bir olay akışı kurarak bunu devam ettirmenizi sağlıyor. Şimdi her bölümde aslında kitabın kilit kısmı bu. İyi alışkanlıkları nasıl elde ederiz? Kötü alışkanlıklardan nasıl kaçınırız? Şimdi 4 tane yasadan bahsediyor iyi alışkanlıklar edinmede. 1. Görünür kılın. 2. Cazip kılın. 3. Kolaylaştırın. 4. Tatmin edici kılın. İşte kötü alışkanlıkları azaltma noktasında da görünmez kılın, itici kılın, zorlaştırın, tatmin edici olmaktan çıkarın. Şimdi diyor ki yani sen her gün kitap okumak istiyorsan bu kitabı bir yandaki odanın rafında tutmana senin bu alışkanlığı kazanmana fayda sağlamaz. Senin bu kitabı gözünün önünde, masanın üstünde, kapıdan girdiğinde ya da yatağının üzerinde tutman lazım diyor. Onun haricinde seni motive edecek ve sonunda tatmin edecek şeyler, ufak ufak kendinize hediyeler koyun. Hani çocuklara zamanında bir karne hediyesi gibi şeyler alınır ya hani. Alışkanlıklarınızda belli zamanlarda sizi tatmin edecek ufak tefek ödüller koyun kendinize. Ve kötü alışkanlıklarınızda bunu zorlaştırın. Mesela aplikasyonlardan çok mu sosyal medyada vakit kaybediyorsunuz? Telefonunuzdan silin, bilgisayardan girin gibi genel nitelikte tavsiyelerin olduğu genel kişisel gelişim kitaplarından biri. Alışkanlık kuramıyorum, ben alışkanlık kurmakta zorlanan bir insanım diyorsanız faydası olacağından Eminim diyemem, faydası olacaktır belki diyebilirim. Çünkü hepimizin hayat şartları farklı. Kimimiz günde 10 saat, 12 saat çalışıyoruz. %100 etkili olur diyemem. Ama benim kitap okuma alışkanlığımda hani işe girince zorlandığım dönemde okudum ve bana iyi geldi. Umarım size de iyi gelir. Çünkü kitabın anlatacağım kısmı bu kadar. Genel kişisel gelişim kitaplarından biri. Şu an yaklaşık piyasa değeri 150-200 lira civarında. Alınıp okunabilir mi? Okunabilir. Ama yani 50 sayfada anlatacağı şey 300 sayfaya hikayeciklerle yaymış. Ve belki siz de o hikayelerden birinden ibret alıp alışkanlık edinip onu ileride başarıya çevirebilirsiniz. Ama bu sadece bu kitabı okumakla biten bir şey değil. Sizin hayat şartlarınızda, bulunduğunuz coğrafyada bunu etkileyecektir. Bu kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Çünkü tamamen kitap motivasyondan, alışkanlıkların nasıl ayakta tutulabileceğinden, zinciri kırmayın adlı bazı kişisel gelişim kitaplarında sık sık tekrar edilen şeylerden bahsediyor. Zaten içinde diğer kişisel gelişim kitaplarında bahsedilen şeylerden de bahsediyor. Klasik bir kişisel gelişim kitabı. Alışkanlık kurmakta zorlanıyorsanız tavsiye ederim. Bu kitap hakkında söyleyebileceklerim bugünlük bu kadar. İzleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.